Oh, bugün çok acelem var. Öğlene kadar tüm işlerimi bitirmeliyim. Dikto Yamalı Dağ kampa götüreceğim. Yaptığımız çadır büyük ama sizin yaşlarınızda sahip olduğum kadar büyük değil. Şey, o çadır o kadar büyüktü ki üç katlıydı. On odası vardı, bir de merdiven boşluğu.
Vay canına, ne çadırmış ama.
Neyse, şimdi sohbet edemeyeceğim. Meşgul, meşgul, meşgul. Hmm. Bay Fern bu rafların onarılmasını istedi. Hmm, aslında bu biraz küçük kalıyor. Ama büyüklerini almaya zamanım yok. Bunlar işe yarar galiba.
Aa, e, e, affedersiniz Bayan Kelly.
Oh. İş bitti Bay Fern. Hu hu hu.
E, teşekkürler Bayan Kelly. Ama yavaş olun. Bu kadar acele etmeyin.
Oh, evet, bu zıplama sopası iyi ama sizin yaşlarınızdayken sahip olduğum kadar değil. Benimki o kadar yaylıydı ki bir keresinde yıldızlara kadar zıplamıştım. Normalden daha güçlü bir yay koydum. Daha küçüğünü bulacak zamanım yok. Olsun, iş bitti.
Teşekkür ederiz Bayan Kelly.
Uçağın kaykayında ise daha büyük bir hava giriş borusu kullandım. Ama sorun olmayacağından eminim.
Ay, teşekkür ederim.
Döndüğüm zaman hallederim. İş bitti.
Vay, Bayan Kelly'nin bugün gerçekten çok acelesi var. <laughs>
Şey Eni, ben senin yaşındayken bir günde tam iki yüz kitap okumuştum. Hatta kitaplar o kadar kalındı ki onları okumak için merdivene çıkmam gerekmişti. Normalden daha güçlü bir yay koymalıyım, sonra değiştiririm. Ama şimdilik uh, idare eder. İş bitti.
Bu oyuncak çok yavaş dönüyor Bayan Kelly.
Mekanizma takılıyor Meso ama hemen onarırım. Ee, şey, sizin yaşınızdayken bindiğim bir oyuncak o kadar hızlı dönmüştü ki zamanda geriye gitmiştim. Robotlar, uçan araçlar ve bir sürü şey görmüştüm. Ama eve dönmek haftalarımı almıştı. Ah, çok zorlanmıştım.
Zamanda geriye mi gitmiş? <laughs>
Oyuncağın parçalarını düzgün takmalıyım ama acelem var. Yani iş bitti. Sonunda tüm işlerim bitti. Şimdi kampa gidebiliriz Dik Dog.
Bu harika bir kitaptı. Bizimkiler ne yapıyormuş bakayım. Hop, inatçı kapı. Ne diye açıl... Aa, açılmıyorsun. Aa! Aa, bu kapıyı kim tamir etti? Aa, Bayan Kelly tabii. Aa.
E hadi ama Zoa, it.
Zoa itiyor, Zoa itiyor.
O olamaz Bayan Kelly. Aa! Aa!
Neredeyse tüm düğmeler sergideki yerini aldı Tink. İşte bu sonuncu. Ah, vay canına, neler oluyor? Ah, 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 işini aceleye getirirsen olacağı budur Tink. Hadi gel, yastıkları uyarmamız lazım.
Oo, oo,
Oo, olamaz. Geç kalmışız.
Bay Fern, imdat! Zıplama sopam fazla yükseğe zıplıyor.
Hadi Tink, kurtarılacak küçük yastıklarımız var. Şimdi Manny gelecek Tink.
oo,
Aşağı gel hadi. <laughs>
oo, Bay Fern, beni kurtardınız.
Şimdi sıra Sunny'de.
Aa, aa, aa. Vay! Teşekkür ederim Bay Fern. Bir daha hiç duramayacağım sanmıştım.
Olamaz. Eni, Meso ve Zoa bana neler olduğunu anlattı. Galiba işlerimi biraz fazla aceleye getirdim. Oh.
Bir iş yapacaksanız onu düzgün yapmaya dikkat edin. Eğer aceleye getirirseniz sonu iyi olmaz. Odanızı toplamak olsun, dişlerinizi fırçalamak olsun, resim çizmek olsun, aceleye getirmeyin.
Keşke o kadar acele etmeseydim. Şimdi tüm gün hepsini tekrar tamir edeceğim. Üzgünüm Diktok. Bugün bize kamp yok.
Yastıklar ve ben size yardım ederiz Bayan Kelly. Yarın da hep beraber kampa gireriz.
Şey, eğer öyleyse acele etmeme hiç gerek yok. <laughs>
Vaa!
Woo! Woo! Wow!
Vaa! Vaa!
Woo! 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 Oh!
Vaa! Vaa!
Woo! Woo!
Vaa!
Uçmana yardım etmemizi mi istiyorsun Mink?
Woo!
Elbette ederiz.
Bunu bize bırak Mink. Seni hemen uçuracağız. Bay Fern bize bu lastiği ve paraşüt malzemelerini verdi.
Artık uçmaya hazırsın Mink.
Oo!
Beşten geriye saymama yardım eder misiniz? Beş, dört, üç, iki, bir, sonra da havalan diye bağırın ama yüksek sesle, tamam mı? Hazır mısınız? Beş, dört, üç, iki, bir, havalan!
Uç Mink, uç! Oo! Oo!
Paraşüt Mink. Paraşütünü aç.
Oo!
Oo.
Uhu!
Yumuşak inişini sevmene memnun oldum Mink. Çünkü ben sevmedim. Hmm.
Tamam Mink, bu fikir işe yarar. Oo! Söylemeliyim ki bu en iyi çalışmam ve elbette Bayan Kelly'nin yardımlarıyla yaptım. Hazır mısın Sunny?
Hazırım.
Bizimle beşten geriye doğru sayın. Hazır mısınız? Beş, dört, üç, iki, bir, havalan!
Beş, dört, üç, iki, bir, havalan!
Uç Mink, uç!
Albi, burada ne işin var?
Oo, ne, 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 neler oluyor? Ha evet, şimdi hatırladım. Kraliçe beni Ming'e uçmasında yardım etmem için yolladı.
<laughs>
İstersen çubuğumu kullanabilirsin Meni, al.
Sahi mi? Bu çok heyecan verici. Hazır mısın Ming? Hadi uç bakalım. Oo.
<laughs> Meni, özel çubuğu yanlış yöne doğru tutuyorsun. Ha.
Şimdi mi söylenir bu? Tamam Ming, bir daha deneyelim. Hadi uç bakalım.
Oh, oh, oh.
Aa, olamaz. Albi bayıldı.
Şimdi bırakın Albi'yi. Ben ne olacağım? Hmm.
Oo, olamaz. Meni uçuyor.
Meni'nin uçma numarası sonunda işe yaradı. Ama kendi üzerinde. Meni dışında uçabilen tek kişi Albi. Ve o da baygın.
Bunlar hep benim başıma gelir. Havada yağmur yağacak gibi.
Mink, Meni'ye sadece sen yardım edebilirsin. Hadi uç Mink, uç.
Uh, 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 uh. Mink başardı. Uçuyor, uçuyor.
Hepiniz kutlama kısmını bitirdiyseniz ben hala buradayım. İmdat!
Uh,
Mink Meni'yi kurtardı, yaşasın.
Şu uçma numarasının bitmesine sevindim. Bir daha asla uçmak istemiyorum, tamam mı?
Mink sayesinde oldu. Uçmayı kendi kendine öğrendi.
Aa! Oo. Ay, be, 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 bir şey mi kaçırdım?
Hayatta bazen bir şeyleri yapmayı bizzat öğrenmeniz gerekir. Bisiklete binmeyi öğrenmek ya da resim yapmak gibi, saymak ya da yüzmek gibi. Anneniz, babanız ve dostlarınız destek için yanınızda olup sizi cesaretlendirirler. Ama bir şeyleri öğrenmek size kalmıştır.
Tamam çocuklar, hemen ben gidiyorum. Yakında görüşürüz. Aa, oo.
Baksana Mink, umarım Albi'den iyi uçuyorsundur. O epey sakar. <laughs>
Vay! Kayıp eşya dükkanında kamera bulduğumuza inanamıyorum.
Sen ne bulduk dedim peki?
<laughs> Bir kamerameni.
Bir şeyleri filme alıp özel pencere gibi büyük ekranda gösterme işine yarıyor. Kendi filmimizi bile çekebiliriz artık.
<laughs> Ve elbette baş aktrist ben olacağım. Ben de oynayacağım ve tabii ki Tink de. <laughs>
Ben yokum çünkü hiç rol yapamam.
Endişelenmemeni, yönetmen olabilirsin.
Kütüphanede heyecan verici bir kitap okuyordum. Üç küçük yastık ve büyük kötü kurt. Belki de onu çekebiliriz. Ben Yastık Eni. Bir film yıldızıyım. Sonunda. <laughs>
Sette sessizlik. Üç küçük yastık ve büyük kötü Ting. Sahne on iki, çekim bir ve motor.
Oh hayır, büyük kötü Tink, kaçmalıyım. İyi profilimden çekmeyi unutma Manny, tamam mı?
Ah, kestik Sunny. Sahnenin ortasında duramazsın. Geri git ve şunu tekrar yap. Hmm. Hmm. Aktörler sadece sorun çıkarır. Hı, havada yağmur yağacak gibi. Ve motor.
Oh hayır, büyük kötü Tink. Ben uh, buraya uh, saklanayım. Oh, oh.
Kes, kestik. Ama bu senaryoda yoktu.
Aa, tahta üzerine çıkamayacağım kadar fazla dik.
Oo, amatörler. Amatörlerle uğraşıyorum.
Sunny, bu şimdiye kadar gördüğüm en berbat oyunculuktu. Neden benim gibi olamıyorsun? Harika bir aktristim. Olmak ya da olmamak. İşte bütün mesele bu.
En iyi elimden geleni yapıyorum.
Ama yeterince iyi değilsin. Ben başroldeyim ve herkesin benim gibi mükemmel olmasını bekliyorum. Bu kötü mü? <laughs>
Eni, sete gel lütfen.
Meşgulüm.
Kirpiklerimi tarıyorum.
Kirpiklerini mi? Peki neden?
Çünkü kirpiklerimi çok seviyorum. Onlar mükemmel olana kadar sete gelmeyeceğim.
Hmm, sanatçı kaprisi. En iyi yönetmenler onlara katlanmak zorunda. Tamam Penny, o zaman senin sahneni çekeceğim. Ağaçtan ağaca sallanarak büyük kötü Tink'ten kaçacaksın, anlaşıldı mı?
Harika. <laughs>
Ve e, motor.
Olamaz, olamaz. Büyük kötü Tink pamuklarımı alıp sandalyelerine koymak istiyor. Oh!
Kestik. Penny, abartılı oynama lütfen. Çok kötüydün.
Tamam yönetmen. Film yıldızı Yastık Eni artık hazır. Şimdi size düzgün rol yapmayı göstereceğim. <laughs>
Tamam. Sahne yirmi yedi, çekim üç ve motor. Motor dedim.
Ama, ama, oh, oh, bunu yapamam. Bunu yapamam. <laughs>
Oh, harika. Annie'nin sahne korkusu var. Bu film burada biter.
Filmimizi mahvettin.
Çok abartılı oynadın. Sen de öyle.
Hadi ama yastıklar, tartışma yok. Sanırım sorunun ne olduğunu biliyorum. Bir gösteriye çıktığınızda ister dans edin, ister şarkı söyleyin ya da rol yapın, abartılı olmamaya çalışın. Sadece doğal olun, kendiniz olun. Böylece performansınız çok daha iyi olur.
Haklısınız Bay Fern.
Hadi arkadaşlar, filmimizi tekrar çekmeye çalışalım.
Yaşasın. Yaşasın.
Evet.
Filmimizin ön gösterimine geldiğiniz için teşekkür ederiz Bay Fern.
Benim için zevk Annie.
Gururla sunarız. Üç küçük yastık ve büyük kötü Tink. Oo, büyük kötü Tink bizi yakalayıp pamuklarımızı almak istiyor.
Ama dallardan yapılmış bu evde saklanacağız. Aa, olamaz. Büyük kötü Tink geliyor. Kaçın. Evimiz pamuktan yapılmış. Büyük kötü Tink buraya gelemez.
Oh hayır, işte geliyor.
Bu ev taştan yapılmış ve bizi güvende tutar.
Ah, olamaz. Büyük kötü Tink geliyor. Ama bu sefer kaçmayacağız.
Ve büyük kötü Tink bir daha hiç gelemedi.
Ve son.
Aferin size yastıklar, aferin size.
Takım olarak çalıştık Bay Fern. Birlik olmasaydık filmi asla yapamazdık.
Film yıldızı Yamalı Yastıklar.
Yaşasın. <laughs>